Merhaba, ben Haliç Üniversitesi İç Mimarlık Anabilim Dalı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Umur Özbek. Haliç Üniversitesi İç Mimarlık Yüksek Lisans Programı yirmi yılı aşkın süredir eğitim vermekte ve bu süreç içerisinde birçok başarılı mezun yetiştirmiştir. Mezunlarımızın bir bölümü çeşitli üniversitelerde öğretim üyesi olarak akademik kariyerlerine devam ederken, bir diğer bölümü ise iç mimarlık alanında uzmanlaşarak sektörde güçlü ve etkin bir şekilde yer almaktadır. Yüksek lisans programımız tezli ve tezsiz olmak üzere iki farklı seçenek sunmaktadır. Tezli yüksek lisans programımız akademik kariyer hedefleyen ve araştırma odaklı çalışmalara ilgi duyan öğrenciler için ideal bir platformdur. Bu programda öğrenciler bilimsel bir tez hazırlayarak hem teorik bilgi birikimlerini derinleştirir hem de iç mimarlık alanına özgün katkılar sunma fırsatı elde ederler. Tezsiz yüksek lisans programımız ise sektörel deneyimlerini arttırmak ve mesleki yetkinliklerini geliştirmek isteyen profesyoneller için tasarlanmıştır. Bu program kapsamında öğrenciler uygulamaya yönelik bir dönem projesi hazırlayarak tasarım becerilerini pratiğe dönüştürür ve sektördeki güncel ihtiyaçlara yanıt verebilecek çözümler üretirler. Her iki programda güçlü ve deneyimli bir akademik kadro tarafından yürütülmekte ve sürekli güncellenen çağdaş bir müfredatla desteklenmektedir. İç Mimarlık Yüksek Lisans programımızda iç mekan tasarımı, sürdürülebilirlik, evrensel tasarım, yeniden işlevlendirme gibi konularda uzmanlaşmak mümkündür. Programımızda mimarlık ve endüstriyel tasarım gibi farklı tasarım alanlarından gelen farklı disiplinlerden mezunları da kabul etmekteyiz. Bu öğrencilerle disiplinler arası bir ortamda çalışmalar yürütmekteyiz. Bu kapsamda öğrencilerimizle birlikte tasarım odaklı çok sayıda proje, bildiri, makale ve sergi gerçekleştirmekteyiz. Eğer siz de akademik kariyer yapmak veya iç mimarlık alanında uzmanlaşarak sektörde aranan bir tasarımcı olmak istiyorsanız sizi de Haliç Üniversitesi İç Mimarlık Yüksek Lisans programlarına bekliyoruz.